Ece vaz mı geçmiş evli?
Ferhat. Sakın Hamza'ya zarar vereyim deme.
Ne yaparsın Sırık? Ben şimdi Hamza'yı dilim dilim doğrasam ne yaparsın? Konseyden mi atarsın? Onu zaten yaptırmıştın.
Sana ne istiyorsan veririm. Konseye mi girmek istiyorsun? Seni ellerimle bizzat masaya oturtacağım. Söz.
Ben senin kadar karaktersiz değilim. Beni satanlarla masaya oturmam.
Ne istiyorsun Ferhat? Söyle. Beni al. Bütün meselem benimle. Hamza'yı bırak, beni al.
Seni sona saklıyorum Sırık.
Ferhat akıllı ol. Hamza için veremeyeceğim şey yok. Mutlaka istediğim bir şey vardır. Ha?
Seninle bahse girmek istiyorum Sırık. Ben diyorum ki Hamza kendine bakmıyor. Eskisi kadar dirayetli değil. Kan kaybına dayanamaz. Sen gelene kadar ölür. Sen ne diyorsun?
Sakın. Sakın.
Reisine son bir sözün var mı? Hoparlörü alayım mı? Aldım. Konuş.
Reis.
Hamza.
Ne konuşuyorsun bu psikopatla, çok mu özledin?
Hamza kardeşim.
Zalimden aman dileyecek değiliz. Bırak sıksın şerefsiz. Sen de zerre kadar hakkın varsa hakkını helal edip kapat telefonu. Bu kansızı sevindirme.
Senin bu adamın kafası çalışmıyor Sırık. Reis acele et. Kan kaybından ölmeden kurtar beni diyeceğine kurban et diyor. Bu bir.
Kafasız diye kafasına sıkmadım. Merak etme. Bu iki.
Hamza'ya sıktığın o kurşunları eritip ağzından içeri boşaltmazsam, seni inlete inlete gebertmezsem, cümle alem yüzüme tükürsün.
Bu üç. Acele et Sırık. Hamza çok fazla dayanamaz kan kaybına. Bahsi kazanmak istiyorsan uç.